Ahir zaman. Ben severim safı temiz olanı. Şimdi ahir zaman çoktur haramı. Kitabımda bulamazsın yalanı. Ahir zaman kötülerin zamanı. Ondan bilmez kimse benim yaramı. Ateşe giderler güle oynaya. Yanarken isterler suya doymaya. Zalimler sayılmaz kalksan saymaya. Ahir zaman kötülerin zamanı. Ondan bilmez kimse benim yaramı. Bu zamanda kuzu gezer kurt ile. Farkında değildir gezmez mert ile. Dostum yüreğin mi doldu dert ile? Ahir zaman kötülerin zamanı. Ondan bilmez kimse benim yaramı. Çoğu bilmez iyileri burada. Recep söyler güller açar yarada. İyiler de vardır azdır arada. Ahir zaman kötülerin zamanı. Ondan bilmez kimse benim yaramı. Bilemem ki ben ne yana gideyim. Gül hangi yandadır bana söyleyin. Bulamazsam benim için ağlayın. Ahir zaman kötülerin zamanı. Ondan bilmez kimse benim yaramı. Ben ölürsem açın bakın yaramı. Dediklerim ak mı yoksa kara mı? Sevdiğim de anlamadı meramı. Ahir zaman kötülerin zamanı. Ondan bilmez kimse benim yaramı. Sevgiler kirlendi ahir zamanda. Doğallık kalmadı çoğu mekanda. Riyakarlar yüreğimi yakanda. Ahir zaman kötülerin zamanı. Ondan bilmez kimse benim yaramı. Yüreğimde sevdalarım sonsuzdur. Bil ki artık hayallerim sensizdir. İyi bildiklerin çoğu densizdir. Ahir zaman kötülerin zamanı. Ondan bilmez kimse benim yaramı. Söylemekle buna yetmez satırlar. Para geçer artık geçmez hatırlar. Recep'i ölünce dostlar hatırlar. Ahir zaman kötülerin zamanı. Ondan bilmez kimse benim yaramı. Ondan bilmez kimse benim yaramı.